Hayırlı işler Yusuf abi. Kaç para bu? 38 erkek. 38 bin lira. Biraz pahalı gibi. Sadık abi bu buzağlı ineğe 80 lira diyor, istiyor. Bakalım şu buzağlı ineğe. Bu da tekme mi atıyor ne ya? 80 bin lira istiyor bu buzağlı ineğe. Buzağı dişi. Buzağısı dişi. 80 bin lira istiyor euro. Bir de yüksek istiyor.
Geçen ayarı mavi ağacı
Bu inekler de Resul arkadaşımın.
Geçen iki tane muhtarım daha.
Resul sen ne istiyorsun ineklere?
Üçüne 210 lira abi.
3'ü 210 bin lira. Buzağları yok. Gebelikler var mı?
2 aylık, onlar boş.
İkisi boş. İyi maşallah. Piyasa düşük ama Resul herhalde sizin orada hala <laughs> yüksek. Ne diyorsun?
Bekliyoruz abi, sıkıntı yok.
Dursuncu.
Beklerler abi bunlar kadar.
Bir gün çıkar diyorsun ha.
Acelemiz yok.
Bir hayvan maliyesini bıraktık oğlum dedi
Bak. İneği istiyor.
Yanlış mıyım? Yaptık dedim oğlum.
Kaç para istiyormuş Ahmet abi? 100 mü? Seneye kurban ama.
Vallahi bilmiyorum, onu sormadım işte.
<laughs> Ali abi verir ya sana, al. Bir erkek bir dişi. Uçuyor. Bu da bizim Volkan'ın dişi buzağı. Buna da 22 istiyor. Dişi buzağı, annesi yok. Annesi yokmuş bunun. 22 bin lira istiyor. Yaşar abi bu 22 bin lira değil mi? Öyle dedik ama.
20 bin lira.
20 bin liraya satacak diyor.
Ya nefrete geliyorsun yani. Adam yapıyor. 50 mi diyor ya?
Bu kiminmiş ya Şafak abi? Şafak abi hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
Bunu mu aldın abi?
Evet, düveyi aldım.
Kaçı oldu bu?
Bunu 58 aldık arkadaşlar.
58.
Yine aldık 62'ye.
Hayırlı olsun. Ne aldın 62'ye? O da Şu buzağlı inek kiminmiş ya?
Bunu abim aldı.
Kaça?
68. Erkek buzalı aynen.
68.
Bir bak müşteri.
Erkek buzağlı. Süper vallahi.
Uygun oldu ya.
Vallahi uygun olmuş. 68'e alınmış bu inek. Erkek buzağlı. Abi ucuz veren satıyor. Çok isteyen bekliyor. Adam ucuz vermiş, satılmış malı bak. Resul bu senin mi? Ne istiyorsun? Buna.
80 istiyorum abi.
Maşallah. Boş mu? Gebe mi boş mu?
Piyasa canlansın.
Ya. Yılbaşına 40 bin lira istiyorlar bu düveyi. Simental düve. Yılbaşına 40 bin lira istiyorlar. Sahibi de 50 diyor. Anlaşacaklar. Bir şeyler yapacaklar. Bakalım şurada ne var. Emirhan. Bu güzeline kaç para abisinin?
Babam kaç para istiyorum ben? 75 diyor herhalde.
75. Maşallah.
Kaça yarıyor sana?
Çekelim kardeşim. Dur şu keçi kaç paraymış soralım. Sadık abi bu kaç para ya? Şey. Aydın abi.
35.
Hayvanın ayağı sıkıntı bir şey olmuş ama ha. Hacı kaç para bu keçi be? 7. 7 TL.
Kaldır bak.
7.000 lira. Neyini kaldıracaksın? Et yok ki bunda ya.
Ya kaldır baksana.
Allah.
Allah Allah, kaldır baksana. Beline bak.
Gebe meme çıkmasın bu. He?
Geçişini doşlanım.
He?
Geçişini tekelenim.
Niyete gelen misin ya? 11. ayda doğuruyor ya bunlar.
8 kilometre gidip geleceğiz.
Ne haber abi?
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Benim ineğimi çeksene.
Nerede yine? Hay maşallah.
Hayırlı işler. Nasılsın?
Kaç paraymış bu?
Buna 75 kayma dedim.
Abi dur piyasayı yükseltme bu ne ya? 50 desem buna 50.
Bence sılaj bol.
Şş, Acun abi 50 de ya.
Ne elli diyeyim? Buza mı satıyorum ben? İnek satıyorum.
Yine abi buzağı bundan değerli.
Anlar bak.
Buzağı büyür en azından.
Olur mu lan bu?
Öyle değil mi Fuat abi?
Sağ olasın.
Aynen öyle.
Dana buna bir atlasın 9 ay sonra buza çıkaracak.
Ya baba.
Buza 9 ay sonra ne olacak?
Yani.
Doğru mu abi?
Aynen öyle.
<laughs> He?
Danayı nereden bulacağız atlatmaya?
Şafak da kaburgalar şey çekmiş, yapış.
Kaç alacaksın abi sen?
Hadi yapın bir pazarlık be.
Sabah yemi yemedi ya. Sabah yemini yemedi.
Hadi Şafak abi bir pazarlık yapın ya.
Şafak abi.
Ciğerler yapışmış.
Ciğerler mi yapışmış?
Kaça istiyorsun abi?
Rahatsız mı?
Ya illa da artık yok yeme içmeyi de ciğerlerde sıkıntı.
Yok lan ne rahatsızı be. Hayvan ölüyor anasını satayım.
Bakımsız kalmış.
Hayvan ölüyor mu?
Öyle diyorsun da.
Bir 50 liraya alalım mı? Elden çevirecek gibi.
Veremeyiz öyle ya.
Ha?
Batarız. Batarız ya.
Dur, dur, dur. Pazarlık var.
Lan iyi diyorum sana, iyi diyorum. Bağırıp durma bak. Şimdi beni değerlendirme şimdi. Bağırma bak.
Ne yapacaksın, öldürdün beni?
Lan ne öldüreceğim seni? Sana iş yapıyoruz burada, iş yapıyoruz, iş.
Karnım
İş yapıyoruz burada. Her bağırdım adamı öldürecek miyim? Adamı dedi paraya 1 lira sattı.
1 lira yeni para.
Karışma bunlara ya. Öldür 2 saat pazarlık.
Bu düğeye mi pazarlık yapıyorlar? He. Yılbaşına mı?
Ben sana adam gibi fiyat
Yılbaşına. Kaça? 45'e.
Bunca düğmeyi verdim ben şimdi kaç 40 lira istiyor bu.
Bu 40 istiyor. Fikret abi kaç para istiyor?
O 50 istiyor.
O 50 istiyor, biri 45 istiyor. Yapsanız arayı.
Ben vereceğim baba, senden aldım anası.
Burası gelmiyor da gelmiyor.
5 lira, 6 lira, 6 lira kârını da peşin.
Az az az.
Ne ya?
Kârı peşin vereceğim.
Nakit.
41 lira.
Hepsi nakit mi vermiyor?
He, hepsini nakit vereceğim ha, olur.
6 liraya nakit veriyorum sana peşin. Konuşma daha. Tamam.
Vermiyorum ben. 50 milyon alıyorsan al.
Allah Allah. Ya Fikret abi Allah aşkına ya.
45 yapın 45. 45 yapın 45.
45 yapın dedim be. Ya laf dinle be.
Fikret abi 45 yapın 45.
Yok yok ben abi almam abi. Ben dedim onu ben dedim.
45 yapın.
Vay anasını.
Daha da bulamazsın.
Miraç cemaate uy sen de 45 yapın ya.
Cemaat uyuyor mu?
Ha, uyuyor mu?
Ya o şekilde nasıl abi acımıyor mu insana ya?
Tut sen salla
Hiç infazın yok
Ya laf
sen salla sen.
mu ya?
konuşuyorsun.
Sen salla.
O 10 lira ne demek?
Boş konuşma.
Salla salla geç şunların işini yap.
O şekilde olmaz abi.
Ne yapıyoruz abi?
Şu düğeleri düğeyi. Biri 50 diyor biri 45 diyor. Bunu 45'e razı ediyoruz da bunu edemiyoruz.
Lan kaldı 3 ay kaldı yılbaşına ya. Ne 3-3,5 ay falan var işte. Allah Allah. Aa 5 varmış ha.
Alıyor mu?
Ya Cüneyt abi Cüneyt abi Fikret abi vallahi yok ya.
En son oraya indi.
Kaç para? Kaç para indin?
50'den 45'e indi.
45'e yapın dedik iki tarafa.
35'ten 40'ta çıktı.
Bu da 40'ta.
Boş konuşma.
Dur ya. Tamam abi bir dur verme abi.
Biz cemaat dinliyoruz sen ne dinlemiyorsun?
Bir şey yok, bir şey var sanma. Bana bak. Bir şey yok, bir şey var sanma. Hayırlaş.
40 dedim ona.
Dur bir adam iş yapacak bir bekle ya sen de Miraç.
Ya 3 deme abi 3 deme yapma ya.
Çok bilme ya.
3 nasıl? Abi 43 deme yapma abi ya. Bir şey dediler bana ya.
Miraç sen de cemaate uy biraz.
Bak oluyorsa olur.
Ya oluyorsa oluyor hep.
Bu hacıyı kıramıyorum.
Cemal abi.
42 abi 1 lira ver.
Adama 1 lira, 1 lira aç uzak.
Abi açman lazım abi.
43.
Vallahi yanlış yapıyor. Ağır gelir. Abi Cemal abi ben de satacağım da.
Ya Fikret abi.
Fikret abi.
Bir şey var sanma sen hayırlasana.
Al şunu be sen de.
42 lira. Tamam 42 daha konuşma.
43 43.
Bir şey diyeceğim ben. Gelsene buraya.
Fikret abi.
Cemaati ver abi. Fikret abi.
Fikret abi boş konuşuyor.
Fikret abi 43 43.
Vallahi boş konuşuyor. Gelsene buraya lan. Lan buraya gelsene.
Bir şey var sanma. Hayırlaş.
Tut hayırlaş sen hayırlaş.
Söyleyeceğim. Herkes duyacak. Dur.
Ben 42,5 diyorum.
Tamam. Alo.
Fikret abi. Cemaati kırma ya.
Vallahi şimdi Fikret sen ayıp ettin ama.
5 lira
Şimdi sen ayıp ettin. Hayır.
5 lira katıl.
Bir şişe şarap ben alacağım sana.
<laughs>
Abi. Abi.
Ne diyeyim şimdi ben sana?
Abi. Abi. 500 lira katılım yok mu?
Vallahi ayıp ettin.
43 43. Fikret abi 43 yap be. 43 43. 43 ha. 43 tamam tut.
Ben kırmadım.
43.
Abi cemaat kırmadım ben.
43 lira. Sallasana şunu ya. Ne duruyorsun orada?
Sen vermiyorsun bana o parayı ya. Tamam verme abi.
43 lira.
43'e salladım olmadı.
Bu Miraç laf dinlemiyor ya.
5 lira vardı beni vermiyorsan verme.
Sen şimdi cemaati 1 liraya mı kırıyorsun ya?
Tamam 43. Tamam 43 lira o zaman hiç para vermeyeceğim tamam.
Ya verme.
Ha, tut elimi.
Hayırlaş.
43 lira tamam hadi gidelim. Tamam bitti.
Verme para.
Tamam hiç para yok.
Ne yok yok ne vereceğim?
<laughs> Ne oldu?
Kaç para verecek? 1000 lira mı?
Onu vereceğim.
3 lira.
3 lira verecek. 3. 3 lira verecek sana.
5 lira vereceğim.
3 versin 3. Düz kalsın. Tamam 3 lira ver 43 lira yılbaşında.
Gene ekmeği yedin abi be. Tamam 8 lira yeter.
43 yılbaşına.
Ne kaldı yılbaşına abi geldi.
Ne yapalım abi? Vadeli satmayınca satılmıyor ya. Fikret abi en karlısı sensin bugün yine. En karlısı sensin bugün yine.
Bugün bu parayı güzel ya abi.
Düzgün saysana parayı.
Fikret abi, Nurullah abinin oraya geleceğim yanına. Geleceğim yanına.
40 lira kaldı abi, tamam. He, yılbaşı. Kör. Hayırlı olsun.
Fikret abi.
E demin Fikret abi bu demin sana söz verdi şarap alacağım diye.
İmzayı da
Şimdi alırsın, al getir şimdi.
o adam belki alacak siz.
Beyler listeye Miraç'ın adını yazın.
1-1-2025.
Kendin yaz.
Buraya mısın buraya?
Buraya yaz.
Boş nereye buluyorsan orayı yaz.
Ya Fikret abi sen sözle laf satıyorsun. Bu adam kaçarsa ne olacak yılbaşına kadar?
Önemli değil ya, ödemesin.
Ödemesin. Bir senet yap adama.
Problem yok.
Yok değil mi? Öder mi bu çocuk? Allah Allah. Bak sana güveniyor adam. Sen bu adamı kırıyorsun Miraç.
O bana güvenmez. Oo, bizim onun aramda değişmez. 40 bin abi sabah. 3 lira verdim ya.
12. ayın biri değil mi?
Birinci ayın biri. Niye 12. ayın biri? Yılbaşı ne zaman? 12. ayın mı oluyor yılbaşı?
Yılbaşı 10. ay mı oluyor abi?
He.
<laughs> Birinci ayın biri işte.
Kime ödeyecek bunu?
Kim kime ödeyecek ya?
Ya sadece oğlum oraya yazmışsın sadece para, isim soy ismini yazsana.
Senin defterinde.
İsmini yaz.
Kim ödeyecek bunu ya?
Yusuf öder Yusuf.
Fikret abi bu seni dolandıracak mı, ne yapacak ya?
İmza da atıyorum anasını.
Fikret abi bu isim yazmamış, bir şey yazmamış. Seni dolandıracak mı, ne yapacak bu çocuk ya?
Bak Fikret Çetinkaya Miraç Kaba borçlu yazdı.
Bakalım. Bakalım kameraya da kaydedelim. Heh. Tamam Miraç. Tamam.
İmza da attım anasını.
Kaydettik.
Problem yok. Ölürsem de bana şey yaparsın.
Mevlüt okutur.
Mezarlık yapar. Mezarlığı. Taşını çevirsin taşını.
Mevlüt okutur. Bana bak, hiç kimseye verecek yerim yok değil mi parayı?
Ya Miraç Mevlüt okutursun adama ya.
Ya 4 ayda mı öleceksin ya? 4 ayda mı öleceksin?
Belki olabilir.
<laughs>
Yılbaşı.
Bu pazarlık da böyle bitmiş oldu Fikret abi.
Ne ekmek yedim be? Ne ekmek?
Yusuf abi gördün mü? Adam ne ekmek yedi. Sen burada dikil akşama kadar.
8 milyar para yedim ya.
Ben şimdi bundan 10 lira alacağım.
10 lira alman lazımdı senin Fikret abi. Biraz ucuz verdin. 10 lira alman lazımdı.
He. 8 milyar aldım.
Ne yapalım?
Bizim borcumuz kaç lira?
Nakit ödüyorsun.
<laughs> Sakalcı geldi.
Zarar, zarar ya.
Ayıp olur.
Abi zarar.
Ayıp olur.
Sakal istiyor bu hacı. Sen niye adamdan sakal istiyorsun?
Vallahi ayıp olur.
Cemal abi sen niye sakal istiyorsun adamdan?
Tamam ver yemek parası ver.
Ne yaptın sen?
Ver yemek parası ver.
Para mı kattın? Ne yaptın?
Ver ver. Yemek parasını ver tamam. Hadi yemek
Fikret abi bu senden niye para istiyor? Haraç mı kesiyor?
Hadi hadi.
Allah Allah.
Ya hepsini dolaşacağım şimdi tamam ben gidiyorum.
Haraç istiyormuşum bak öyle diyor.
Ya hadi kim verecek ki? Neyi? Ya neyi diyorsun ya? Bir saat diyorsun bu sene döktüm burada. Fikret.
Ya bir uzaklaş Fikret abinin peşine gelip durma ya. Zarar ediyor adam. Resul sattın mı?
Tamam ben de sana diyeyim.
Oo Ali abi güzel mal getirmişsin.
Güzel yuttum abi.
Ali abi bu buzağı kaç para be? Ali abi bunun anası var mı?
Anası var abi.
Kaç para anasıyla?
Ha?
Anasıyla kaç para?
Anasıyla 105 lira.
Anası kaç doğrum?
2.
Erkek buzağı. Anası varmış Fikret abi bak al güzel. Anasıyla 105 lira diyor. Güzel ama. Buzağı güzel. Bu erkek.
20 lira verecek, 27,5 lira dedim al. 7,5 fındıkta.
Şimdi anasını da bir indirsin.
Bana bak. Sen 1 lira daha ver.
Bakalım anası da geliyor.
21 lira ver.
Anası da geliyor.
Tam buraya geldiysen gel bakayım. Al abi 110 liraya al uzakları. Tamam abi gel.
Anasıyla 105 lira diyor. 100 lira desen. Ali abi emiyor emiyor. Biraz yaklaştır. Ali abi yaklaştır biraz. Heh, tamam şimdi. Ya bu boş tarafa bağlasana Ali abi. Ali abi bu taraf boş ya. Bağlasana boş tarafa.
Bir tane, bu da mı erkek? Aa, bu da erkekmiş ya. Bu da
Ali abi.
60 lira dedim abi.
Ya seneye kurban değil bu Ali abi
60 diyor buna ya.
Ya isterse bu sene olsun, hiç olmasın abi.
ya.
Dana bu.
Simental erkek 60 bin lira diyor.
Kurban oldum. Buyur daveti verdim misin masanda?
Verirsin, acele etme. Gene bir 200 ya.
Gel gel.
Ali abi.
Arabayı kaldırayım, arabayı kaldırayım abi.
Kaldırırsın, gel gel.
Sen arabayı kaldırmıyorsun, başka bir şey kaldır. Orası sen ne yapıyorsun sabahtan beri?
Cüneyt yakala gönder.
Çekiyoruz oğlum. Bir mal almıyorum, ben de video çekiyorum, ne yapayım?
Alex hoş geldin. Alex hoş geldin. Alex bunu 60 diyor. Kaça alalım? Sigara mı ısmarlayacağım?
Alex gel Alex. Alex'e benziyor lan.
<coughs> Bağırtın biraz Ali abime bakayım hadi.
Ali abi gelsene.
Korkudan buraya gelemiyor ki adam.
Adam bu kadar insanı görünce şey sanarlar. Mal çok para ediyor sanar anasını satayım.
Ya
Ali abi gel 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 gel. Hop.
şu sigaraları bırakın ya.
Saklıyoruz.
Hala gelemedi, salmıyorlar oradan bak. Niye baş?
Senin boyun bana Bundan korkayım, bu atlayabilir abi.
Ali abi 50 lira desene bir. 50 lira desene.
Diyemiyorum abi. Vallahi diyemiyorum abi. Alamadım, inan alamadım. Diyemem abi. 60 lira.
Bir kere daha alaydım be.
Genç beni istiyor ama.
Ya sen ne alamaz, sen bir dur pazarlık yapıyor.
Ali abi bırak buzağı sen ya. Şu
Abi boğazının
Hadi Ali abi.
adamlara bak ya.
boyu abi söyle bana.
Ali abi 50 lira desene kurban olayım.
Diyemiyorum vallahi alamadım abi ya, 60 yaşında adam yalan söyleyip de ekmek verdik ya.
Eyvallah sana kanim olsun. Niye öyle diyorsun?
Ya denk şuraya bir şey.
İki tarafa 50 kağıda yapalım bunu.
Kurbana mı aldın abi sen bunu?
Ha? Peşin aldım abi. Ha şimdi canlı canlı hesaba attım aldım yükledim geldim.
Feyyaz'cığım iki tarafa 50 lira yapalım.
Adam buradan götürdü adam beni.
Uzay baksana bir Cemal abi.
Ben ne boş konuşacağım abi?
Bir baksana kaf.
Ben sizin konuşmanızda kaçmam.
Mehmet abi kafasına bak. Bir çık açık oradan.
Hayret bir şey ya.
Her şunun kafasına bak.
Ya burası niye doldu böyle ya?
Çap çap.
Buzağı kayboldu.
Ya bir dur, buna pazarlık yapıyor araba çekiyor.
Bir çekil oradan ya.
Gel buraya.
He?
Hırsız gibi araya girdi ya.
Vallahi billahi ya.
60 diyor.
Ulan neyin boynunu sıkmış?
O tarafa niye geçti şimdi? Mehmet Dadak niye istiyor? Mehmet Dadak niye istiyor?
İneği istiyor ya.
Ya bir dur, bir şurayı yapsana sen pazar.
Ali abi.
Çeksene şunu şuraya.
Ya şunu elini tutma ya, musibet o, gel buraya.
Ali abi gelsene şu danayı yapsana bir.
Adam baksana kader konuştu.
Gel bir danayı yap gel. Danayı yap danayı.
Yok abi.
İneğe mi istiyor buzağı ineğe 80'e?
Ali abi. Gel buzaya yapak gel.
O
Ben
Ali abi. Ali abi.
dana
benim boyum uzun,
Ali abi.
alçak oynuyor, o kaymaya çalışıyor abi.
onun boyu alçak, onun boyu alçak.
Ali abi.
Ben gene yükselirim abi, söyle.
Ali abi hadi. Valla şakasız bakasız 50 lira bir değil ha.
Recep şu sigarayı bir bırak.
La abi diyemeyim ya.
Ali abi.
Sigarayı bir bırak.
La abi alamadım, vallahi alamadım.
Kaça yapar?
Nasıl abi?
Ha bak öyle olur ha.
Bak peşim sen bana fazla biraz fazla.
Sıkıntı yok abi.
Ha?
Hoş geldin lan.
Bir sene peşim aklıma var ya.
Rahmetli hadi daha 45 lira.
Ya ne diyorsun abi? Dur Allah aşkına.
<laughs>
Yok abi alamadım 50 lira.
Ya ne 50'si ya?
Abi alamadım. Buradan 50 liraya kim veriyor abi?
50 lira de Ali abi de.
Ha? 60 lira.
45 lira abi.
60 lira abi bana da.
Ali abi.
Senden de mal alayım abi. Ekmek yemeden mal verilir mi abi?
Ali abi.
Zararına mal verilir mi abi?
Ali abi 52'ye yapalım mı?
Ya şuna bak adamda ya. Bir beş.
Tamam kilo ver Ali abi madem taşı ağırsa. Bakalım kaç kilo geliyor taşa. Ali abi hadi be. Bana bak.
Abi ekmek yemiyor. Ne verdim bunun gibi danayı verdim 54
Beyaz alttan istemem alın.
Kaça vereceğiz ha?
liraya ya. Abi adam salladı ya.
Böyle alttan istemem. Beyaz oralarda değil.
Beyaz.
Kaça 50'ye mi alalım?
Beyaz.
50'ye varsa ben de alacağım.
Beyaz abinin gibi verdi ha. 54'e verdim lan Perşembe günü.
Bak ben alacağım Feyyaz.
Şunun gibi vallahi 54'e verdim.
52'ye yapın ya iki tarafa.
Ne kadar 54
Yine mi zarar ediyor 52'ye?
Abi bu verdi danayı ya.
Valla ben evde yeni ayrıldım diyorum kimse inanmıyor ya.
Vermedim bunun gibi Perşembe günü önceki hafta. Sen verdin bana.
48'e verdim. Sana vermedim ki.
Benim danayı verdin. Bir sen değil miydin bu?
Yok.
Adapazarı çocuğa verdin.
Ben yok.
Onun gibiydi. 54'e verdim ya.
Geçen hafta benim de başka var.
Buna güvendik aldık abi.
Ali abi.
Ha.
Bana bak.
Buyur.
Hiçbirimiz yemiyor. Tek ya. 50 liradan bana 1 lira çevir yeter araba parası.
Abi zarar ediyor. 50 liraya da zarar ediyor abi. Çıkmıyor.
50 lira nasıl zarar ediyorsun Ali abi, sen zarar etmezsin ya.
50 liraya da zarar ediyor.
Etmemen lazım ya.
Abi 50 liraya da zarar ediyor.
Usta adamsın ya.
Ya abi ben şimdi senden de mal aldım. Sen de benden alıyorsun abi.
Gel abi sen ellerini yapın. Daha iş oraya bağlı.
Ha?
Ellerini yapın gel. Kaç aldın pahalı söyle.
Söyledim abi.
Çanakkale. Kaç aldın?
He?
Kaç aldın? Ellerini yapın.
52 abi.
52'ye almış Ali abi.
Bizim birader çar 53. Kaçı takacak bize?
Satamaz. Ali abi hayırlı olsun.
Kamburluk da var.
Buza düzgün değil, buza yamuktur.
47-48'e alınsa 50'ye satılır işte.
Adam 52 almış.
Ali abi alır 52'ye. Tuzağı da güzel ama.
Bana renk olarak da tam şey değil ama.
Güzel de ama. Biraz kamburluk var ama bu pazarlık olmadı.
Tamam vereceğim.
Gitti senin buzağı bak. 1,5 lira kar aldı adam. 1,5 lira karla aynı vadeye verdi adam.
Olduğu yerde.
Olduğu yerde doğru. Para mı bağladın desene şuna.
Parayı ben vermişim.
<laughs> Para mı bağladın desene Fikret abi. 44 buçuğa aldı şimdi bu yılbaşına.